Merhaba sevgili koçlar. Maddi konulara odaklanmaya çalışabileceğiniz bir gündesiniz. Bu maddi konular evinizi veya bazı aile bireylerini yakından ilgilendirebilir. Zihinsel dağınıklık bazı karışıklıklara ve hatalara yol açabilir. Sakin olup dikkatinizi toplarsanız doğru adımları atmanız da kolay olacaktır. Bugün 1 Kasım 2015 Pazar, Güneş günündeyiz. Yengeç burcunda ilerleyen ay, kişisel güvenliğimiz, ailemiz, yuvamız, vatanımızla ilgili konuları öne çıkarıyor. Duygusal olarak oldukça hassas, kırılgan olabiliriz ve yakın çevremizden daha fazla ilgi bekleyebiliriz. Sevdiğimiz kişilere sevgi ve şefkat gösterebiliriz. Sabah saatlerinde Ay, Oğlak Burcu'ndaki Plüton'la karşıt, Başak Burcu'ndaki Jüpiter'le sekstil açı yapacak. Oldukça güçlü ve kararlı hissedebileceğimiz bu saatlerde arzu ve hedeflerimiz için cesur tavırlar sergileyebiliriz. İhtiyacımız olan güçlü yardımları almamız da mümkün. Akşam saatlerinde Ay, Koç burcundaki Uranüs'te kare açı yapacak. Güçlü değişim enerjileri huzursuz ve gergin bir ortam yaratabilir. Sürpriz gelişmeler bazı planlarımızı değiştirebilir. Yeni ve farklı kavramlara duyacağımız heyecan, şartlara uyum sağlamamızı kolaylaştırabilir.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil